Ulan Süleyman. Kaçma lan. Kaçma lan. Adamın asabını bozma. Kaçma lan.
Raziye.
Aç ulan kapıyı. Aç ulan. Pis dedikoducu. Ulan dedikoduyu karılar yapar ya. Seni ilgilendirmeyen işlere ne burnunu sokuyorsun lan? Ulan keserim o burnunu senin. Ulan dilini koparırım senin. Yaşatmam ulan. Yaşatmam ulan seni.
Ne bağırıp duruyorsun Halil?
Bu senin kocan var ya bu kocan. Acayip dedikoducu bu.
Gene ortalığı karıştırdın Süleyman.
Ya vallahi bir şey söylemedim ben.
Ne söylemedin lan? Bütün aile sırlarımızı herkese anlatmışsın. Ulan
Ya ben sadece Lamia'ya miras kaldığını söyledim.
sana ne ulan? Sana ne? Lan ayağımın altına alırım seni. Yansıtırım seni, teneke gibi çıkarırım. Sana ne ulan benim kızıma kalan mirastan? Sana ne?
Hop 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 Halil Efendi kendine gel kendine. Hadi yap da görelim. Ne yaparsın? Biz senin ne mal olduğunu biliriz. Bunca yıllık komşuyuz. Sok şu dilini ağzına yoksa ben sokmasını bilirim.
Ama Raziye abla.
Aması maması yok. Gir sen de içeri, seninle sonra konuşuruz. Hadi hadi.
<laughs>